Ya ne var onun içinde Emirhan?
Balık var.
Balık mı?
Evet.
Ne balığı?
Göstereyim mi? Bak.
Ne bu?
Su.
Su mu koydun buraya? Ya nasıl suyu koydun buraya Emirhan ya? Düşeceksin şimdi, basma. <laughs> Dök onu, dök çabuk dök. Ayaklarını mı yıkıyorsun?
Evet. Olmuş. Varmış.
Ağır kaldırma, bırak onu, yere bırak. Emirhan döker misin ağır? Yavaş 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 dök. Emirhan döker misin? Hayır, içeri götürme, gel buraya. Gel, başka doldurma, gel.